Ya Bozok baba. Galiba bu sefer suyunu çıkardık ha.
Galiba biraz öyle oldu bu sefer Yörük.
Yani son söylediğimde de tüy diktim. Hani lan koskoca generale ya. Ya ne yapayım baba ben şimdi akım derken yani... Neyse şimdi mübarek gün.
Boş ver. Olan oldu artık. Yapacak bir şey yok. Oh. Hayırdır? Komutanım.
Manzaranız güzelmiş.
Hı?
Ha. Evet komutanım. Komutanım bizi nasıl buldunuz?
Ben albayım ulan, bırak da o kadarını bulayım.
Emredersiniz komutanım.
Yıllık izninizden ne kadar kaldı sizin?
Ben bu sene hiç kullanmadım komutanım.
Benim de aynı komutanım, ben de kullanmadım.
E o zaman gidin biraz uzaklara. Gidin yani hani. Uzağa gidin. Hatta fazla uzağa gidin. Hani madem izniniz var, değil mi? Kullanın izni.
Nereye?
Nasıl yani komutanım?
Çok gizli bir görev. Resmi değil. Yalnız şu dakikadan itibaren herkesle iletişiminizi kesmek zorundasınız. Adresini vereceğim depoda bir jip sizi bekliyor. Ön çamurluğunda anahtarı var. Aracın içinde silahlar ve mühimmat mevcut. Bu gece yola çıkıyorsunuz. Sınırı geçmeden jipi bırakıp başka bir araçla Suriye'ye geçeceksiniz. Her şey ayarlandı.
Peki görev nedir komutanım?
Görev Melik. Melik'i ortadan kaldıracaksınız.
Ancak Türk askeri kimliğinizin kesinlikle ortaya çıkmaması gerekiyor. Eğer bir şekilde ele geçirilecek olursanız Türkiye Cumhuriyeti ile bir ilginiz olmadığı söylenecek. Takviye ve destek yok. KISACASI YALNIZSINIZ. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun komutanım.
Sağ olun komutanım.
Baba, geleceğinizden haberim yoktu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk evlat. Hoş bulduk. Ee, geç oldu aslında. Ama fotoğrafı alınca heyecandan duramadım.
Fotoğrafı mı?
Al bak. Bak bakayım. Onu adam ettin evlat. Ne oldu evlat? Bir sıkıntı mı var?
Her zamanki şeyler işte baba. Çocukları bile bile ateşin ortasına gönderip sonra oradan sağ salim dönmelerini beklemek. Çok ağır. Çok ağır. Bazen doğru kararlar veren bir komutan mıyım? İşte ondan emin olamıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.